Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sifu Kaiba ve bugün karşınızda Mobile Legends'ta Lylia oynuyor olacağım. Normalde biliyorsunuz Misty'yiz ama yeni sezon başladı ve ben yeni sezonda çok oyun oynamadım. Ara ara sizlere video çekmeye çalışıyorum. Bugün de Lylia göstereceğim ve dereceli maçtayız arkadaşlar. Her şeyden önce lütfen video başlarında söylemek istiyorum. Eğer şu an izliyorsanız lütfen arkadaşlar beğenip ve abone olup hala abone değilsiniz destek olur musunuz? Çünkü gerçekten çok uğraşıyorum sizler için. Sizlerin beğenmesi için. Umarım desteklerinizi esirgemezsiniz. Şimdiden keyifli seyirleme, seyirler diliyorum. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Ee, bu build'i göstereyim öncesinde. Şu build'i arkadaşlar. Ama burada bir şey var. Karşıda Alucard olduğu için kesinlikle arkadaşlar şey alacağız. Esaret alacağız. Esaretsiz oynamayacağız arkadaşlar. Darlamanız lazım bol bol. Ee, karakter darlayan bir karakter. Ee, Blue'yu çalmak güzel olabilir de ne yapıyor kankam? Ha tamam. Hatta oynayalım abi oraya. Gel gel gel. Çok az canı kaldı be. Neyse. Kanka sal işte bak. Sana insanca yardım ettim, geldin tüm anasını ağlattın ya. Abi en nefret ettiğim şey ya. Hem ormancısın. Bak ormancının özelliği arkadaşlar. Dakika beşten önce bak bunu tekrardan söyleyeceğim size. Artık yapmayın şu hatayı. Dakika beşten önce aldığınız X P'ler lane'den yarı yarıya düşüyor arkadaşlar. Yapmayın bu salaklığı. Yaptırmayın. Bu oyundaki en önemli şey X P ya. Ben adama gidiyorum Blue alsın diye yardım ediyorum. Adam geliyor benim lane'imden minyon çalıyor ya. Kafayı yiyeceğim ya. Oynayın. İttir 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 tamam. Bir bok olacağı yok. Dürttüm bir tane ama. Ama bayağı dürttüm orayı ya. Aha çok iyisin. Tüh. Damage yok. Şurayı dürteyim abi ben. Yoksa Alucard sıkıntı. Bravo bravo bana. Bravo bana.
Yok abi, fazla zorlamayalım çünkü hiç mana yok, dönüyorum ben. Bravo sana, bravo sana. Bravo. Şu Anzo'yu bir tek ben oynayamıyorum arkadaşlar. Şu Anzo'yu bir tek ben oynayamıyorum. Ee, kafa yormadım, patlatmadım ama gerçekten bence e, fazlasıyla benim oynayamayacağım türden bir hero. Yani benlik değil arkadaşlar. Ben daha çok büyücü, savaşçı, A D C biliyorsunuz. Bu oyunda suikastçileri çok tercih etmiyorum. Çünkü benim tercih edeceğim türden değiller. Şuraya atarsak tam. Hı. Çok iyisin. Bakın arkadaşlar, bir de Lylia. Lylia şöyle bir özelliği var. Ee, Vale'yi counterlıyor. Nedeni sorarsanız, Vale size ulti attığı zaman ya da işte size ulti attığı zaman orada şey kalıyor ya, işte hareket etmesi özgürlüğünüzü şey yapıyor ya. Bir dakika, şurada T F'ye girelim. Güzel. Şöyle geçeyim önüne. Ee, bakın şimdi bir ya. Şuradaki hemen onu beşliyoruz bakın. Kombomuz bu da işte şeyi yok. Minyon yok. Oo, kaçmak lazım. Çok zorladık burayı. Farkındayım. Ölüyordu, farkında mısınız? Ölüyordu. Bu hero'yu kaçarak oynayacaksınız arkadaşlar. Dodge'layarak oynamadığınız zaman hiç mi? Uy! Ne oynadım? Ne oynadım? Ciddi anlamda çok iyi oynadım. <laughs> Gerçekten kaçarak oynamanız lazım bu oyunu. Yani Lylia'yı. Kaçarak oynadığınız zaman çok güçlü arkadaşlar. Bakın böyle büyücü hero'lar ben kaçarak oynamayı çok severim. Biri beni kovaladığında çok güçlü olurum arkadaşlar. O yüzden ben mesela Kagura'yı oynarım işte. Bir dakika, benim build'im bu mu lan? Benim build'im bu. Yanlış build'i çıkıyorum ya. Tekrardan göstereyim arkadaşlar. Birinci build kullandım. Ah. Hmm, gösterirken adam skill attı kafamıza. Az kalsın ölüyorduk. O ne lan? Bu arada W fulllemeniz gerekiyor. Ben belki yanlışlıkla bir kere Q'ya vermiş olabilirim. Q'dan kastım birinci skill arkadaşlar. İkinci skill'i fulllemeniz lazım. Hmm, stack bekletelim W'ya, ikinci skill'e. Bayağı öndeyiz şu an. üç bin beş yüz K'yız.
Eğer o son andaki kitle kontrolünü yapmasaydı. Aha. Oy. Öldük. Buraya kadar verdik ya. Çok zorladık abi. Anlatırken oynamak çok zor oluyor biliyor musunuz arkadaşlar, ama sıkıntı yok. Döndüreceğiz bu oyunu. Ee, orada eğer ilk başta tekrar anlatayım. Ee, Vali'nin son kitle kontrolünü yemeseydim büyük ihtimal patlayacaktı ve ölecekti. Yani çünkü bir tane daha W koyuyordum oraya. Dikkatli izlerseniz anlarsın ne demek istediğimi. Hızlıca gidelim abi. Bu oyun birazcık dert olacak gibi ya. İyi dürtüyorum. Yani şeyim çok fazla. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bizim takım bizim takım acayip ya. Çok iyisin. Çok iyisin. Ama şey yok. Stack yok. Stack yok. Evet, ultimizde ultiyi de biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ayaklarını bıraktığı yere dönüyor. Ve can yeniliyor. Çok iyi bir özellik. Çok iyi bir ulti olduğunu düşünüyorum. Kombosunu da benim yaptığım şekilde yapın. Allah! Tamam, alamadık alamadık, kaç. Hasarı gördünüz mü? Alucard'ın çok canı çok az kaldı. Orada şey yaptım ha. Guinevere'yi gördüm. Ona fokuslayayım en azından. Tigreal'a fokuslamaktan her türlü daha iyidir diye düşündüm. Tigreal'ın şansa bir canı kalmış. Bravo. İyi ya, manamızı da full geziyoruz. Bayağı iyi şu an ha. Ne yaptın Tigreal? Ne yaptın kanka? Bir dakika bir dakika bir dakika. Oralarda bir şeyler oluyor. Acayip hasarım var. Acayip. Çok fena hasarım var abi. Bırak bırak. Ah. Acayip hasarım var abi ya. Karakter çok güçlü. Lylia oynayın abi. Kesinlikle oynayın Lylia.
Lylia'ya kesinlikle oynayın. Bakın bu sezon dediğim gibi Lylia mid'de, Kadita, e, Alpha topta, soloda, Esmeralda oynanır. Esmeralda, Balmond. Ya onun dışında diğerleri de güçlü de bunlar bu sezonun iyileri ya. Kesinlikle. Kullanmak istiyorum şurada birazcık. O yüzden bastım ultiye. Biraz kötü oldu ama. Kaçıyorum. Kaçarak oynuyorum bakın. Dediğim gibi. Haydi Hanzo. Yaparsın. Bravo. Buraya geliyor. Alucard. Kaçalım. Çok iyiyiz şu an ya. Gerçekten Hero'ya bayağı hakimim. Ee, o yüzden elim kolum çok alışık Hero'ya. Siz de beni dikkatli izlerseniz, nasıl oynadığımı anlarsanız, ilk hangi skill'i atıyorum, ikinci ardından hangi skill'i atıyorum bunu anlarsanız siz de bu Hero'yu çok güzel benim gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Genelde şöyle yapıyorum. W koyup Q atıyorum. İkisini aynı anda patlatıyorum. Hızlı bir şekilde ikinciyi de atıyorum arkadaşlar. Daha güzel bir combo oluyor. Bu arada esaret alayım ben ya. Tamam, esaret alayım ben. Çünkü can sıkıcı olmaya başladı Alucard'ın damage'i. Çok çekiniyorum Alucard'dan açıkçası. Evet, bir trip geldi Iritel'den. Hiçbir T F'de bulunmayacağım. Bilmiyorum. Ya haklı olsa bile yanlış bir tutum. <laughs> Ki haklı olacağını da düşünmüyorum. Dur bakayım. Ne yapıyor lan bunlar? Orada hepsi patlayacak yalnız. Haberleri yok. Öleceğiz. Aldım. Daha burada kule var mı? Hii! Ay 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 şunun videosunu falan alın. Acayip oynadım burayı ya gerçekten. Burayı gerçekten acayip oynadım ya. Ama esaret aldım mı bilmiyorum. Evet almışım. Acayip işe yaradı arkadaşlar. Acayip işe yaradı. Yoksa Alucard biliyorsunuz yani. Orada kesin alırdı beni. Ne alıyoruz? Ha, büyü nüfuzu alalım artık. Bilmiyorum. E, insanlar daha çok yakma build'i falan gidiyor. Ben daha çok tek atmak üzerine oynuyorum. Ama daha dakika on iki değil ya. Bekleyin.
Şu dakika on iki olmadan almayın abi Lord'u. Tamamen rakip takımı öne geçirmek adına yapılmış bir yanlış. Eyvah. İsteğim yok. İsteğim yok, kaç.
Harika ikili olacağız.
Tamam, Blue'yu da aldım, temizim bundan sonra. Stack bekleteyim biraz. İyi hasarım var ya, çok fena. Güzel abi, güzel. Şu an gayet stabil ve güzel bir durumumuz var.
Muazzam bir güçtür.
Guinevere beni istiyor olabilir ya da Hanzo'yu. Bakalım. Ee, ama gelirse sıkıntı yok. Saflaştırım var. Aha. Aha. Lord T F'si olacak. Burayı kaybedersek tüm öne geçmelerimiz boşa gidiyor. O yüzden dikkatli oynamak lazım. Uf, yalnız bir şey değil mi? Bir şey diyeyim mi yani?
Maceramda bana katılmak
Hadi. Abi nasıl ölmedi ya? Çok gerildim biliyor musunuz? Ultimin ge- ultim gelirse de alacağım, geliyor.
çok sıkıcı. Asla büyümek istemiyorum.
Tamam gitmişler abi, of. Bir canla kaçtı ya. Bizimkilerin yanlış yine oynayışıyla. Allah'tan ben salak değilim de tuttuk orada. Ulan. Aa! Görmedim ya. Ulan görmedim. Ultiye bassaydım kurtulacaktım ya. Öyle bir anda sıçradı ki kafama. Ulan çok gerildim abi ya. İlk defa böyle oldu bu oyunda biliyor musunuz? Yani o anda ağzımı sıktım. Dudağımdan falan bir sesler gelmiş olabilir. Kusura bakmayın. Lord'dalar bu arada. Abi Lord'dalar. Alo. Eyvah ya. Şu güzel oynadığım oyunu kaybedeceğim. Görüyorsunuz değil mi takım yüzünden? Hanzo'cum altındaki şey bitecek. Kırmızılık. Bizimkiler ölüyor abi ya. Eyvahlar olsun. Kaybedeceğiz bu oyunu.
Gel de biraz oyun oynayalım.
Full build'im galiba. Evet, full build'im.
Yetişkinler çok sıkıcı. Asla büyümek istemiyorum.
Nasıl ölmedin sen acaba ona ya? Nasıl ölmedin ya? Oo, bizim takım çok kötü ya.
Çok kötü bizim takım. Girdiler orada. Yapacak bir şey yok. Şurada mı lan?
Gel gel.
Ya abi yapacağınız işe tüküreyim sizin ya, takım gibi. Hadi oğlum ya. Of. Şu canlara bak abi, kafayı yiyeceğim ya. Nerede oğlum bunlar? Sürekli kavga ediyorlar abi. Ben bıktım böyle oyunlardan artık ya. Sürekli kavga halindeler. Yazı yazmayı bırakıp oyuna odaklansalar kazanacağız ama hala salak salak yazı yazıyorlar ya. Gerçekten ben daha ne yapayım arkadaşlar? Şunu ya yorumlara yazın. Benim daha ne yapmam lazım? Şurada hatalısın deyin ya. Şurada hatalı davranıyorsun deyin. Gittiler salak salak lord almaya çalıştılar. Kaybettiler orayı. Ben olmasam adamlar o zaman alacaktı lord'u. Bu da gidiyor bak hele Franco'ya, Allah'ım. Tigreal ulti atıyor ya. Kafayı yiyeceğim bak. Tigreal ulti atacak, herkesi tutacak orada. Bırakın artık şu Tigreal'ı Allah aşkına ya. Vale'ye dalın ya. Ha? Dalın şu Alucard'a bakın. Bak işte burada ultisini Alucard'a atsaydı adam ölmeyecekti. Tilt ya. Ultimi atabilirim burada. Of of of. Yazık ya gerçekten. Kuleniz yıkıldı. Hangisi yıkıldı abi? Ne oluyor ya? Sürekli bir yerlerden bir şey yıkıldı diyor. Kim yaşıyor? Leslie. Adamların Leslie'si kastı değil mi? on bir K artık. Artık benim bir önemi kalmadı arkadaşlar. Yani erken safhada oyunu kazandırdım takımıma ama takımım bunu iyi kullanamadığı için artık daha dikkatli oynamamız lazım. Çünkü adamlar da kastılar. Artık yani benim kasmamın bir önemi kalmadı. Şuraya gel artık Irithel ya. Şuraya gel artık. Boş yapma ya. Guinevere atlayacak ha. O kadar ortada dolaşıyor ki bak. Bak. Guinevere atlayacak kafasına. Tank ayrı geziyor A D C'den. Yani çok değişik ya kafa yapıları var ya. Franco'ya atlıyor o da. O da ayrı dert. O da ayrı dert.
Yetişkinler çok sıkıcı.
Çok belliydi de. Ne yapıyorsun abim? Ne yapıyorsun? Of. Öldüm ben.
Gel gel.
Irithel hiçbir T F'de yok. Oyunu bitirmeye çalışıyor. Bitirsin çünkü hak ettim. Hak ettim ben bu oyunu. Yes. Oh be. Ya orada gerçekten e, Vale'ye yakalanmamak için gördünüz son T F'de. Kaçtım. Ama bu sefer Alucard'a yakalandım. İnanılmaz, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Evet. Böyle bir oyunda arkadaşlar. Lylia da böyle güçlü bir hero. Ama erken oyunda koparıyorsunuz. Ama son oyunda kazanmanız lazım. Mutlaka takımınızın iyi oynaması lazım. Sizi desteklemesi lazım. Takımı görüyorsunuz yani. Solo çok ayrı bir kafada oynamış oyunu. Evet öyle. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ee, kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Lütfen beğendiyseniz abone olmayı ve bu e, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.